Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Yeni bir videomuza devam ediyoruz. Gelen yorum, soru ve özel istekleriniz üzerine şimdi bu videoyu hazırlayacağım. Eğitim serilerimize nasıl başlamalıyız? Hani bunların hangi seriler oynatma listeleri anlamında başlarsak daha iyi olabilir? Hangi konu başlığı neyi anlatıyor aslında? Biraz kısaca biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle sıfırdan birlikte eğitim serimize başlamak isteyenler için. Çünkü kanalımızda on binden fazla video var. Ya da kanalımıza girdiğinizde oynatma listene ulaştığınız zaman yani çok fazla oynatma listelerimiz var. Ben her şey konu başlıkları altında her şeyi düzenli bir şekilde anlatıyorum. Örneğin mesela iki bin dört portföyü ya da altın, gümüş, dolar, petrol analizlerini bu çatı altında anlatıyorum. Ki karışmasın, herkes aradığı konu başlığını buradan inceleyip baktığında bulsun, güncel bir şekilde izlesin. Videolar arasında, şu videolar arasında kaybolmasın diye bunları bu şekilde konu başlıkları altına titiz bir şekilde e, toplamaya hep sürekli çalışıyoruz. Şimdi buradan peki yani oynatma listeleri içerisinden on binden fazla video var. Tabii ki de bunların hepsini izleme herkesin imkanı kesinlikle yok ama hiç olmazsa tabii ki biz bunların hepsini toparladık, derledik ve oynatma listeleri çatısı altında birleştirdik. Şimdi öncelikle burada aşağıya indiğiniz zaman temel analizler ve borsa eğitimleri çatısı altında iki tane özel bizim oynatma listelerimiz var. Burada yatırımcının izlemesi gereken tabii ki de ilk önce eğitim çatısı altında başlarken borsa eğitimleri serisine girmeniz gerekiyor. Bu borsa eğitim serisine girdiğiniz zaman karşınıza böyle bir yayın açılacak ve burada bakın borsa eğitimleri yazacak. Direkt olarak buradaki borsa eğitimleri sayfasına tıklayın. Yani direkt olarak buradan değil de yani borsa eğitimlerine tıklayın. Borsa eğitimleri sayfası üzerinden bunları izlemeye başlayın. Anlattığım konu bu. Buraya girin, buraya açın ve buraya bakın. Şimdi burada bütün hepsi tek tek tüm anlattığım yayınların hepsi buraya düşüyor sevgili dostlar. Bakın şu ana kadar burada tam yüz otuz iki video var. Yaklaşık olarak bunları izlemeye başlasanız yaklaşık yüz elli saat sürüyor. Yani bunlara sıfırdan başladın, sonuna kadar devam ettin, yaklaşık tam yüz elli saatlik bir yayın var burada. İlk başlarda yayınlarımızı yeni izleyenler normal hızla izleyebilir ama belli bir zamandan sonra alışmaya başladığınız zaman anlatış tarzımıza videoları hızlandırabilirsiniz. Sağ alt köşeye girin, oynatma ayarlarına girin videolarda. Oynatma hızı kısmı var. Daha sonra isteyen hızlandırır. Bir buçuğa çeker, ikiye çeker. Hızlı hızlı da isteyen izleyebilir. Hani benim çok fazla da vaktim yok. O zaman hızlı izleyin. Bir saatlik video yarım saatte biter. Örnek vermek gerekirse bunu da söyleyeyim. Burada borsa eğitimine girdiğiniz zaman nereden başlamalısınız? Tabii ki benim tavsiyem bu yüz otuz iki videonun birinci videosundan başlamanızdır. Yani bu da ne anlama geliyor? Bu aşağı indiğiniz zaman bakın bunların hepsi bizim e, geçen sene başladığımız, iki bin yirmi üç Eylül'ünde başladığımız e, malumunuz e, yayınlar. Bakın burada aşağı indiğiniz zaman net bir şekilde bakın burada başlıyoruz. Mesela burada teknik yorumlar nasıl yapılır? Para giriş çıkışının yorumlanması. Borsada al sat yapmak, stop loss örnekleri. Uzun vade yatırımına dikkat edilmesi kriterler. Bank of America'nın işlem takaslarını tutma yöntemleri. Matrix takas analizleri. Portföy yönetimi ve doğru senet seçimi. Borçtaki nakiti değerlendirme gibi konu başlıkları altında başlayan daha bizim bir yıl önceden on ay önce on iki ay önce yapmış olduğumuz burada yayınlar bakın burada başlıyor. Ama özellikle eğer siz böyle konu başlığı altında izlemek istiyorsanız, yani bunların hepsini tabii ki sırayla bence izlemenizi tavsiye ederim. Bunları tavsiye ederken de aynı zamanda ajandanızı alın sıfırdan. Sıfır bir ajanda, kaleminizi not defterinize aldığınız zaman, bunu açtığınız zaman masaya geldiğinizde burada anlattıklarımız önemli olan en önemli noktaları ya da en önemli belli başlı noktaları size hatırlatacak ya da isteyen not alır, videoyu duraklatır, notunu alır, daha sonra devam eder yayına. Sonuçta neyi izlediğinizi, nereden izlediğinizi biliyorsunuz. Konu konu başlarsanız ya da burada bunları izlediğinizi varsayıyorum. İlk önce bunları şuraya kadar izledikten sonra bence burada direkt olarak şuradan başlayın derim. Bakın borsa söyleşileri diye bizim part serimiz var. Portföy kurmak üzerine borsa işlem stratejileri, borsa söyleşileri. Bak part üç görüyor musunuz? Şimdi burada bu bence part bir, part iki, part üç diye başlattığım benim bu part bir video. Bence bunları öncelik verin. Yani ilk önce buradan başlayın. Yani part bir, part iki, part üç borsa söyleşileri. Bunları önce izleyin tabii ki. Dediğim gibi bir kez daha söylüyorum. Bunları başlayın buradan izlemeye. Ama bak buradan başlayın. Portföy dağılımı yapmakları izledikten sonra bak part iki buradan başlıyor. Bunların hepsini izlediğiniz ve part iki ile başlayın. Daha sonra part üçü bulun. Bak buradan devam ettiğiniz zaman part üç çıkacak. Daha sonra part üçü bulduktan sonra part dört, part beş. Bu böyle ilerleyecek. Bakın bunlar iki saatlik yayınlar. Bence buradan bunları ilk önce ağırlık verin. Yani part beş. Önce bu borsa söyleşileri çatısı altındaki partları izleyin. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Part altıyı izle, part yediyi izle. Bu şekilde ilerle ilerle part sekiz, part on beş, part yirmi derken en son işte anlattığım e, burada en son anlatmış olduğumuz otuz dokuz, otuz sekiz, otuz dokuz parta kadar geleceksiniz. Zaten bu sizin bütün temelinizi atacak. Yani bunu izlemeden önceki bir halinize bakın. Bir de bu kırk videoyu bitirdikten sonraki süreçte bir kendinize bakın. Bütün bakış açısınız her açıdan her şey değişecek. Bunu ifade ediyorum. Bu yüzden bunları e, hakikaten böyle dikkatli bir şekilde izlerseniz tek tek. Dediğim gibi vaktim yok diyen olursa iki x alıp hızlı, hızlı bir şekilde de izlemesini tavsiye ederim. Ama mümkün mertebe yani sindire sindire izlemenin, anlattıklarımızı daha iyi anlayıp üzerine düşünmenin. Yani mesela ne anlattık örnek vermek gerekirse mesela şöyle bir örnek vereyim. Örnek vermek gerekirse bu konu başlığı altında işte borsada alt sat yapmak, kontrol GESAN trade işlem örnekleri vermişim mesela sizlere. Yani GESAN'a nasıl trade yapabilirim mesela örnek anlatmışım. Mesela orada anlattığım GESAN yayında ne anlattım? Bunu yazdığınız zaman sonrasında siz kendiniz üzerine düşünün. Yani altını boş bırakın.
Diğer konuya geçmeden önce örnek vermek gerekirse. Notunuzu aldınız. Daha sonra kendiniz bunun üzerine düşünüp şu şöyle olabilir. Bu böyle demek ki olmalı. Şu şöyle, yani buradan ne anladık biz? Ya da siz ne ekleyeceksiniz üzerine? Yani üstüne ekleme yapın. Yani bir fırtınada kendiniz çevirin. Beyin fırtınası da kendiniz yapın ve notunuzu ekleyin. İnanın bu mevcut pekiştir, mevcut anlattığımı çok daha pekiştirecek ve sizin bunu tamamıyla hafızanıza yazmanıza yardımcı olacaktır. Bunu da sakın unutmayın. Yani ne anlattık? Tamam, ama daha sonra kendi görüşlerinizi. Size hangisi daha uygun, hangisi uygun değil, şöyle olursa daha iyi olabilir. Hani şeklinde kendi açınızdan da değerlendirin. Bence. Bu dediğim gibi daha güzel, çok daha iyi bazı şeyleri anlayarak, çok daha güzel güçlü temeller atarak ilerlemenize bana sorarsanız yardımcı olur diye de anlatmadan geçmiyor. Yani notun üzerine kendi görüşünüz. Not almak mesele değil. Önemli olan bu aldığınız notu, aldığınız bilgiyi nasıl değerlendirdiğiniz önemli çünkü. Yani bunu anlamak, anlatmaya çalışıyorum. O yüzden ilk önce buradan başlayın. Bu part birlerle başlayın. Daha sonra söyleşileri bitirin. Zaten söyleşileri bitirince portföy yönetimi nedir? Nasıl yapılmalıdır? Doğru senet nasıl seçilebilir belki? Hani hangilerine bakılmalı? Kriterler neler olabilir? Borsa çökerse ne olur? Tablolar nasıl okunur? Yani aklınıza gelecek bütün büyük bir ihtimal ile sorulara yani e, cevap bulacaksınız. Çünkü zaten diyorum ya, burada yüz elli saat ben her şeyi anlatmaya çalışıyorum çünkü. Daha sonrasında ise şimdi bunları anladık. Bu kırk part videoyu bitirdiğimizi varsayıyorum. Söyleşiler bitti. Borsa söyleşileri benim herhangi bir şekilde hani e, yayını başlattığım ve sohbet eşliğinde ilerlediğim yayınlardır. Söyleşi adı üzerinde. Yani bugünün konusu fon nedir değil. Yayını başlatırım ve genel itibariyle piyasayı anlatırım. iki saat, bir saat, bir saat boyunca hiç durmadan konu konuyu açarak söyleşi, sohbet eşliğinde birlikte tartışırız yayın içerisinde. Ama daha sonra Borsa İstanbul'da e, genel itibariyle, şimdi bunu izlediğinizi varsayıyorum. Daha sonra bunların arasından yükselecek hisseleri bulma, alsat stratejileri başlıkları altındaki ikinci konuya gelin. Bak burada onlar da başlıyor. Part bir. yedi ay önce başlatmışım. bir saat on dokuz boyunca, on dokuz dakika boyunca. Burada ise genel itibariyle bir yükselecek senedi nasıl bulabiliriz? Portföye hangi senedi nereden ekleyebiliriz? Genel itibariyle nasıl ilerlememiz lazım? Nasıl senetlere bakmalıyız? Senet senet örnekler ile kritik şirketleri bulduğumuz senetlerin hepsi bakın burada mesela bir saat yirmi dakika boyunca burada otuz tane şirketle örnekle anlatmışım. Mesela her şirkette neye baktık? Farklı farklı kriterler neler olabilir? Zaten bir iki video izleyince mantığı anlamaya başlayacaksınız. Diğerleri üzerine zaten artık kendiniz değerlendirmeye başlayacaksınız. O yüzden söyleşiler bittikten sonra bu sefer bu bir senetler üzerinden örneklere geçin. Yani söyleşi, Konusundan çıkın, artık işin teknik boyutuna geçin. Yükselecek hisseleri nasıl bulabiliriz? Kriterlerimiz neler olmalıdır? Hangi fiyattan mal eklenir? Nasıl toplanmalı? Nasıl al-sat yapılmalı? Nasıl işlemler yapabiliriz? Yani hangi senette neye atlamamak lazım hemen? Nasıl dikkat etmeliyiz? Kendimizi nasıl korumalıyız gibi başlayan, part bir ile başlayan yükselecek hisseler bulma serisi böyle başlıyor part part. Bakın burada part beş var. Devam ediyor bu şekilde yukarıya doğru. Ee, bakın yükselecek hisseleri bulma. Bakın partlar hep devam ediyor. Yükselecek hisseleri bulma. Nereye kadar devam ediyor bakın. Hala yükselecek hisseleri bulma part on iki. Alım satım strateji bakın yükselecek hisseleri tespit etme bakın hala devam ediyor. Alım satım stratejileri başlığı altında yazmışız bakın hep devam ediyor. Görüyor musunuz? Bu sefer bu şekilde ilerliyoruz. Yani gördüğünüz gibi bu yayınlar da bu şekilde devam ediyor. Yaklaşık olarak böyle de e, tahminen bir e, yirmi yirmi beş videoda böyle var. Bu konu başlığı altında yaklaşık yani yirmi beş saatlik bir yayınımızda böyle var. Daha sonra bunu bitirin. Daha sonra bunu bitirdikten sonraki süreçte ise dönün örnekler ile teknik analiz yapmaya. Şimdi bunları da aynı şekilde ajanlarınıza not aldınız. E, kendi görüşlerinizi yazarak devam ettirdiniz. Şimdi ise dönün örneklerle teknik analiz yapma. Trendler, destek, dirençler, hareketli ortamlar, şirkette nasıl yorumlamalıyız, nasıl değerlendirmeliyiz, neye bakıyoruz? Biraz bunlara başlayın. Bunları inceleyin. Grafikler üzerinden e, nasıl anlatıyoruz, neye bakıyoruz, neden bir şirket negatif, neden bir şirket pozitif, bir şirket ne zaman pozitife döner, ne zaman negatife döner? Her şeyi tek tek anlattığımız bunlar üç saat, beş saat, yedi saatlik yayınlar olabiliyor. Dediğim gibi e, bir yerden başlarsınız bunlara da en sonunda da artık bu kısma geçersiniz. Part bir ile başlarsınız. Yük, e, burada e, dediğim gibi anlattığımız işte e, teknik analiz yapma. Trend, bak mesela dokuz saatlik yayın yapmışız burada. Yani burada o kadar çok örnek var ki buradan başlarsınız. iki x'e alırsınız. İzlemeye başlarsınız örnek vermek gerekirse. Daha sonra bunlara geçin. En sonunda teknik analiz yapmaya geçersiniz. Daha sonra diyelim ki onları bitirdiniz. Daha sonrasında ise aralarda yani bunların dışında yani işte yükselecek hisseleri bulma, alsat stratejileri, söyleşiler ya da teknik analiz yapma gibi bu üç konu başlığını bitirdiniz ya. Bir de ben bu üç konu başlıklarının dışında ara sıra işte mesela fonlar ile portföy kurulumu gibi bak arada işte örnek vermek gerekirse özel bir borsa alsat stratejisi ya da bayrak flama takoz toba formasyonu bulma gibi. Hani bu partların büyük yedi saatlik beş saatlik partların dışında ara sıra da böyle hafta içinde yayınlar yapıyordum. Hareketli ortamın nasıl kullanılması mesela lazım. T A V ile anlatmıştım örnek. Daha sonra bunlara geçin. Yani ara ara böyle yedi dakikalık, üç dakikalık, beş dakikalık bu yayınlara geçin. Sonra bunları bitirin. Yani dördüncü konuda bu anlattığım ara ara konular, konu başlıkları üzerine çalışın. Daha sonra bunları bitirin. Böylelikle dört konu başlığı altında bu iş tamamıyla bitmiş olsun. Gerçi yetişemezsiniz büyük ihtimal çünkü ben her hafta üstüne eklemeye devam ediyorum. Yani bugün başlarsanız belki ne kadar sürer bilemiyorum ama sizin ayıracağınız zamana bağlı. Yani bu bir ayda sürebilir, üç ayda sürebilir. Uzun bir maraton. Ama bunu yaparsanız dediğim gibi bütün geleceğiniz, yani her şeye bakış açınız da değişecek. Yani inanın her noktada değişecek. O yüzden dolayı Kesinlikle bunu bu açıdan bakarsanız tavsiye bu şekilde ediyorum. E, bunları diyelim ki bitirdik. Hepsini. Bunları anlattığımız şekilde bir, iki, üç, dört konu başlığı altında ajandayı zaten büyük ihtimalle alacağınız notları bitirirsiniz buraya gelene kadar. Daha sonrasında ise temel analizlere geçin. Temel analizler. Burada şirketlerin e, baktığımızda Smart Güneş Enerji Şirketi'nin hikayesi, bilançosu, yatırımları, hedefleri. Yani konu burada Smart'ı öğrenmek olmasın. Konu hani nasıl bir incelemede bulunmaktayız? Hem nelere bakıyoruz? Bakın burada yetmiş bir tane şu anda güncel video var. yetmiş bir tane videonun yetmiş bir de güncel. Yani çok öyle değişmez biliyorsunuz şirketlerin hikayesi, geçmişi. Bu yetmiş bir farklı videoyu da daha sonra buradan izlemeye başlayın. Yani geldik diğer başka bir konuya. Temel analizlere bakarken hangi noktalara odaklanmaktayız? Tabii ki ben burada özet yayınlar yapıyorum. Normalde mesela bugün e, kalkıp bir Pegasus analizi belki yapsak, yani çok daha detaylı dipnotuna kadar belki iki üç saat sürer. Hani baktığımızda hani biz özet olarak hikayesi, yatırımları ama hiç olmazsa her şeyi burada e, özelin, e, şirketlerin özelinde e, örnekler ile tek tek hani hangi açıdan değerlendirmekteyiz. Çünkü hepsi farklı farklı şirketler. Kimi şirketin geleceği var, kimisinin neden yok. Nasıl incelemeliyiz? Sektörel bazda bilançoları nasıl değerlendirmeliyiz gibi. Daha sonra bu yetmiş bir videoyu bitirirsiniz. Daha sonra genel itibariyle bir şirketi değerlendirirken hangi açıdan temel anlamda bakmanız gerektiğini hiç olmazsa bir giriş yapmış olursunuz. Çünkü şirketlerin dediğim gibi detaylarında, hikayelerinde çok uzun uzun olaylar var. Yani Smart Güneş Enerji şirketleri mesela geçen sefer, geçen gün anlattım, elli dakika sürdü ama inanın daha nasıl özetleyebilirim? Yani elli dakikalık bir özet. Yani yatırımcılar da daha hani kısa olsun, daha özet olsun ama yani ne kadar özetleyebilirim? elli dakika natural enerjiyi anlattım, elli dört dakika sürdü. Yani bunlar inanın benim en kısa özetlediğim, özet özet ilerlediğim. Başlasam Smart'ı biz sabah oturalım hep beraber sabaha kadar tartışırız. Yani alalım elimize notları, çıktısını alalım. Ya da dosyaları elimize alalım. Yani ya da bir P D F, P D F dosyası üzerinden birlikte açalım bakalım, sabaha kadar tartışırız. Yani bu iş bitmez elli dakikada. beş yüz dakika bile tartışırsın. Konu konuyu çünkü açar. Dipnotuna kadar her bir dipnot da önemlidir dediğim gibi. Bu çok uzun zaman isteyen şeylerdir bunlar. Bunları unutmamak lazım. Bir şirketi tanımak öyle kolay değil temel anlamda. Bir şirketi tanımak, temel analizi yapmak için bir ay ayırman lazım. Bir ay ayırman lazım ki Smart Güneş'i tanı. Yani bunu ifade ediyorum. Her dipnotunu okuman lazım. Her kapını okuman lazım. O ayrı bir konu tabii ki. Ama burada da bir kendinize temel atmış dediğim gibi olursunuz diye de ifade edebilirim. Bunları yaparken daha sonra tabii ki bunları da yaptığımızı varsayalım. Daha sonraki süreçte ise kanalımızdaki diğer yayınlar. Yani burada mesela en önemli ne olabilir bunların dışına çıktığınız zaman? Tabii ki de Borsa İstanbul analizlerimiz. Burada yüz elli tane benim videom var. Geçmiş yıllarda, geçmiş dönemlerde, yani geçmiş yıldan kastım yani bir yıl önceden başlıyor bunlar da. Son bir yıldan beri anlattığım bütün yayınlar burada var. Bir Borsa İstanbul analizi yaparken neye bakıyoruz? Hani hangi mesela gündem, piyasa bekleyen riskler gündem. Yani nasıl değerlendirmekteyiz? Hangi riskler neler yaşatıyor? Ben mesela yirmi Aralık'ta E, otuz bir Mart'ta gibi süreçlerde sizlere borsanın döneceğini, artık portföy kurma üzerine bunların önemli olduğunu ifade etmiştim. Neden? Neye göre bunları bulduk? Daha sonra buradan devam edersiniz. altıncı konu başlığı altında konuşuyorum. İsterseniz daha sonrasında işte yatırım fonlarına geçebilirsiniz. Hani bunları öğrendikten sonraki süreçte yatırım fonlarına neler yapabiliriz? Temettü portföyü konusu var. Yani ondan sonrası size kalmış. Ondan sonra katılım portföyü, yan tahta portföyü derken ondan sonrası tamamen sizin artık. Çünkü zaten o noktaya geldiniz artık. Her şey bitti. Ondan sonra artık diğer oynatmalar hisseleri içerisinde sıra sıra kendinize ilerleyebilirsiniz. Takas analizlerinden işte ucuz kalan senetlerini anlattık. Adil değer analizleri. Ondan sonra size kalmış. Çok ondan sonra hani sıranın bir önemi bence yok. Ondan sonra borsada bitirince borsadan sonra e, dediğim gibi temettü portföyünü incelersiniz. Temettü portföyünden sonra da e, yatırım fonlarını incelersiniz. Yatırım fonlarından sonraki süreçte de diğerlerini sıra sıra izlemeye dediğim gibi başlarsınız. E, bu şekilde bilgilerinizin üstüne ekstra veri katmaya, bilgi katmaya devam edersiniz. Bunları yaparken, yani bunları isterseniz izlerken, yani benim çok fazla neden itibariyle piyasayla alakalı bir e, çok fazla bir geçmişim, çok fazla bir bilgi birikimim yok. Bazı noktalar çünkü yani çok basit anlattığım zamanlar da oluyor. Bazı zamanlar detaya girdiğim zamanlar da oluyor. Bu tür durumlarda yapay zekadan kendinize destek alabilirsiniz. Yani bunları anlatırken ben dinlerken takıldığınız noktaları, soru işaretlerinizi, merak ettiğiniz konularda yapay zekaya bence sormanızı tavsiye ederim. Artık böyle bir imkan da var. Biz zamanımızda rahmetli hocalarımız tarafından hiç böyle bir imkanımız yoktu tabii ki de. Ama artık inanın o kadar her şey e, ulaşılabilir vaziyette ki, yani yapay zeka kullanarak ya da dediğim gibi e, Google'ın yine aynı zamanda bu ikisini kullanarak bunlara sorun ikisine. Size yanıtlasınlar. Ne sorunuz varsa onlar anlatsınlar. Ya da e, anlattığım ekran görüntüsünü alın, Gemini'ye atın. Gemini üzerinden deyin ki bu fotoğrafta ne anlatılıyor? Yani ekran görüntüsü alın bilgisayarınızdan, örnek vermek gerekirse bunu mesela örnek ekran görüntüsü alın anlattığım noktayı, deyin ki bu görüntüyü ekranı kaydedin bilgisayarınızda, daha sonra Gemini'ye atın. Deyin ki yani bu görüntü ne anlatıyor? Örnek bu kadar basitçe sorun. Daha sonra anlamadığınız noktaları yazın. Daha basit anlat. Daha kolayca anlat. Bu noktayı anlayamadım. Onlar zaten size anlatacak. Yani artık o noktadayız. Artık kişisel kendinize yönelik bir asistanlarınız da var. Bunlar da size destek olacaktır bence. Hani aklınıza soru işareti kalmasın. Sorun, öğrenin, kendi notlarınızı alın, yapay zekaya sorun, o da size anlatsın konuyu. Soru işaretlerinizi giderin. Ha deyin ki tamam artık biz bu işi tamamladım, bir sonraki konuya geçin. Hani bunu da ifade edeyim, bence çok daha güzel olur. Böylelikle aklınızda hiç soru işareti kalmaz. Burayı anlayamadım da demezsiniz yayını izlerken. Bence ekstra güzel olur. Yani bunu ifade ediyorum. Yani tatlının üzerine bir kaymak olduğunu düşünün. Ee, bunu ifade de edelim. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Hani sorunuz olursa tabii ki yorum da yapabilirsiniz. Ee, hani bu videonun altına da isterseniz onu da ifade edeyim ama dediğim gibi bu şekilde ilerlerseniz çok daha iyi olacaktır diye de vurgulayalım.
Her hafta birlikte yeni analizler yapmaya da devam ediyoruz. Hep üstüne yüklüyorum. Dediğim gibi siz bu şekilde başlayın. Her şey çok daha iyi noktaya gelecektir. Unutmayın, burada yaptığınız yatırımlar kendinize, geleceğinize olan yatırımlardır. Yani bilgi yatırımıdır ve bilgi yatırımı bütün her şeye bakışınızı değiştirir. Böylelikle ben her zaman söylüyorum, yani yirmi yıl çalışılıyor, otuz yıl geçmişte emek veriliyor. Bu bir yılda olsa, bir günde olsa emek emektir. Emeğinizin karşılığını alıyorsanız ve çok basit bir şekilde emeklerin karşılığını yatırımcılar e, maalesef e, eritiyor, bitiriyor. Yapmış olduğu maalesef e, aldığı kararlar ile ya da hızlı kararlar ile. Yani dediğim gibi yani yirmi yıl otuz yıl çalışıp ya da gelecekte çalışıp da bütün emeklerimizi dediğim gibi rastgele bir karara göre eritmemek lazım. Sonuçta bir saat bile geç çıksanız işten, yani bunun hesabını sorarsınız ya da bunun karşılığını almak istersiniz ya da bir saat geç gelirsiniz. Dersiniz ki ben dün gece bir, bir saat geç çıktım, bugün bir saat geç geleceğim. Ya da örnek her neyse, yani on dakika bile olsa bu, yani düşünürsünüz, on dakikalık emeğinizin karşılığını düşünürsünüz. Doğru değil mi? Sonuçta emekler kolay değil. O yüzden dolayı bunu nasıl düşünüyorsanız, sadece on dakikanın belki de bir hesabını yapıyorsanız, düşünsenize bütün emeklerinizi rastgele bir karara alt, alt tuşuna basıp bitiriyorsunuz. Ne gerek var? Yani tabii ki de risk hep var. Tabii ki de her şey mükemmel olamaz. Ama dediğim gibi riskleri, zararları, hataları e, minimuma indirmek bizim sayemizde. Bunu da sakın unutmayın. Dediğim gibi bak, ben sadece nasıl eğitimleri bile veril, hani izlenmesi gerektiğini yirmi dakikada anlattım. Yani dediğim gibi eğitimler çok uzun süren durumlar. Sürekli de yeni şeyler anlatmaya devam ediyorum sizlere. Bilginize bu açıdan kendinize yatırım yapın ki o on dakikalık hesabını sorduğunuz emeğinizin karşılıklarını gelecekte bırakmayın. Ee, çok daha iyi kararlar verebilmek için dediğim gibi bu şekilde bunları izleyebilirsiniz. Bilginize diye ifade edelim. Evet, orada da sorularınız olursa videonun altına yorum yaparsanız. Ben videomun sonuna geldim. Merak edenler için eğitim serilerimiz nasıl izlenmeli adlı e, konu başlıklı videomuzu tamamlamış birlikte olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.